Maşallah. Ne dedin İlhan abi, <clears throat> İsa abi?
Ay yaşa, ay yaşa.
Diyorum ki benim kapıma gelecekler bu kuşları parayla alamazlar.
Evet.
Biz seninle çok ekmek yedik, çok beraber gezdik tozduk. Götür ekmeğini ye ama öyle ucuza vereceksen de hiç götürme kuşları kardeşim.
Abi değer gelmese zaten kuşlar vermem, olmazsa atarım ki mesela, biliyorum ben de beyaz seviyorum.
He. At, at damızlık yap.
Ben beslerim abi. Aynen öyle.
Sat, ben senin yerine olayım, satmam damızlık yaparım bu kuşları. Dişi de uçurmam.
Ahmet abi ne diyorsun kuşlar için?
Allah alana satana hayırlı olsun kardeşim. İsa da kimseye vermez. Murat bu kuşları sen de biliyorsun. Şuraya ilk defa geldin kapıma diye. Bak yemiş içmişliğiniz var. Yıllarca halde beraberliğiniz var.
Vallahi vermem ya, ilk defa geldi diye veriyorum ya.
İsa hani ilk defa geldin diye hiç çıkartmayacak kuşlar sana çıkarttı. Bir takımında ben aldım başka damızlıklarından.
Vallahi buna verdiklerim de bak dişi dokuz on takla yapıyordu.
Damızlıklardan bir, bir çifte sende olsun kardeşim dedi.
He.
Bak bir çifte ben damızlık aldım İsa'dan. Yani ilk defa geldin diye veriyor. Yoksa vermez. Bu kuşlar zaten aramayla bulunacak kuşlar değil bunlar.
Vermem kardeş, ben vermem.
Aynen öyle. A
İlhan abi, İlhan abinin yıllarca emek verdiği Katarabacı İlhan'ın meşhur beyazlar işte.
abi bu kuşlar için adamlar kapılar harbi İlhan abinin kapısında yatıyorlardı ya günlerce ya. Ciddi anlamda bak, şaka değil. Yani hala da bu kuşlardan arayan çok, beyazın iyisi
Eğer iyi, iyi, iyi değildi.
Ben sana bir şey söyleyeyim, bu kuşlardan hala çok var da hiçbiri bu kuşlardan değil.
yani. Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Değil.
Doğru söylüyorsun aynen.
Hala çok, herkes de var ama hiçbiri değil. Ben İlhan'la kaç sene beraber gezdim sen biliyorsun.
Doğru söylüyorsun. Evet abi. Hiç ayrılmıyordunuz ki abi zaten.
He, en son ölmeden bir sene önce ayrıldık işte. Rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Evet arkadaşlar bakın şuradan sadece bir çift böyle beyazımız. Dişi otuz kırk metre oynayan bir kuşumuz, erkek iki senedir uçmuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bulunmaz Hint kumaşı dediğimiz kuşlar. Beyazın iyisi beyler.
Rahmet eylesin. Allah. Kuşa da dayanıyor.